Burası çok kıymetli. Varyansların eşit olduğu durumlarda equal variance assumed diye bir ifademiz var gördüğünüz gibi. on dört tane farklı teknik vardır burada. Bir de alt kısımda yer alan dört tane farklı tekniğin yer aldığı equal variance not assumed bloğu vardır. Yani varyanslarımızın homojen olmadığı durumlarda kullanılacak istatistik tekniklerden bahsediyoruz burada. Peki significance değerleri ne işe yarıyor? Olur ya makalede isterlerse veya tezinizin içerisinde her bir yöntemi birbiriyle kıyaslayıp P değerlerini vermek isterseniz burada yer alıyor P değerlerimiz. Buradaki P'ler kullanılacak. Şimdi çok kritik bir A P A formatı var. A P A formatında da harflendirmeleri kullanıyoruz. Kruskal-Wallis niye yapılmıyordu? Veri normal dağılmayınca. Veri niye normal dağılmıyordu? Verinin normal dağılmamasının sebebi veride aykırı değerlerin, uç değerlerin olması. Analiz yöntemi seçme yönergesinde bakın hem Mann-Whitney'in hem de Kruskal-Wallis'in altında yer alan şu menü S P S S tarafından yeni geliştirilmiş ve akıllı bir menüdür. Hangi testi yapacağına otomatik olarak kendisi karar verir. Eğer yüzey işleminde iki grup varsa bu menü otomatik Mann-Whitney. Eğer burada üç ve üzeri grup varsa bu menü otomatik olarak Kruskal-Wallis yapar. Burada dikkat ederseniz daha önce bahsetmiş olduğum null hipotez kısmında hipotezi kurdum. Ne diyor burada? Delta E ikinin dağılımı yüzey işleminin her bir kategorisi için benzerdir diyor. Yani aralarında fark yoktur. Null hipotezi yokluk hipotezdi, boş hipotezdi, sıfır hipotezdi ve gördüğünüz gibi aralarında fark yoktur diyor. Pek çok diş hekimliği makalesinde makalelerin içerisinde hipotez denildiği zaman bu hipotez yazılıyor. Ya bu istatistikçinin hipotezi, senin hipotezin ne? Sen araştırmada kendi hipotezini yazacaksın. Benim hipotezimi lütfen bana bırak. Dolayısıyla sen eğer kendi hipotezini yazarsan araştırmacılar senin neyi merak ettiğini bilir.